Bir baba koştu, elinde çiçekle, gözlerinde umutla kızı Çimen'in sınavdan çıkışını bekledi. O an baba kızın hayatına kazınan bir hatıraya dönüştü.
Bu yıl üniversite sınavında çok heyecanlı olduğum için babam bana çiçek almıştı. Sonra sonuçlarım açıklanınca ben de ona çiçek götürmüştüm.
Çimen o günden sonra hiç durmadı. Muş'tan Didim'e uzanan yolculukta bir otelde garsonluk yaparak hem harçlığını çıkardı hem de ailesine destek oldu. Sonuçları da çalıştığı o otelde öğrendi.
Yolunuzu açık etsin.
Amin amin.
Allah sana kimsenin emeğini boşa götürmesin.
Hayali Yeditepe Üniversitesi Çeviri Bilimi bölümünde okumaktı. Hayali gerçek oldu. İstediği üniversiteye yüzde elli burslu yerleşti. Çimen bu güzel haberi babasını cep telefonundan görüntülü arayarak müjdeledi.
Sizi mutlu edecek bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun kızım.
Üniversite sonucum açıklandı. Tahmin et neresi?
Vallahi nerem? İzmir mi, Ankara mı?
İstanbul Yeditepe'yi kazandım.
Ha, kızım gözün aydın.
Sağ olasın baba. Allah razı olsun.
Vallahi ben de mutlu oldum. Allah sizi mutlu etsin. Ben de mutluyum şu anda.
Çimense şimdi başarısını yarı yarıya pay ediyor. Yarısı kendi emeği, yarısı babasının bitmeyen desteği. Çimen için babası sadece bir baba değil, sırdaş, arkadaş ve en yakın dostuydu. Başarılı öğrenci Çimen şimdi gözünü daha da yükseğe dikti. Hedefi ise ilk yılın ardından Amerika'da yapay zeka üzerine eğitim almak.
Hayallerime ulaşmakta ilk adımı attım. Çok mutluyum.
Çimen Gülen'in yolculuğu babasının sevgisiyle güç buldu. Tek dileği ise aynı, babasının gururu olmak.